Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ukrayna, Yılan Adası yakınlarında iki Rus devriye botunu imha etti. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş 2 ayı aşkın süredir devam ediyor. İki taraf da savaşta ağır kayıplar verirken maddi zararın boyutuysa milyar dolarla bile ölçülemiyor. Ukrayna kendisinden kat kat güçlü konumdaki Rus ordusuna elindeki kısıtlı imkanlarla direnmeye çalışırken özellikle Türk yapımı TB2 insansız hava araçları Rusların korkulu rüyası oldu. Özellikle karada çok sayıda zırhlı araç ve tankın yok edilmesinde önemli bir rol üstlenen TB2'ler, Karadeniz kıyılarında da aktif rol üstleniyor. Son olarak Yılan Adası kıyılarında devriye görevi üstlenen Raptor tipi askeri botları hedef alan SİHA'lar, Rus devriye botlarını etkisiz hale getirdi. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yayımlanan görüntülerde devriye botlarının TB2'ler tarafından ateşlenen mühimmatlarla yok edildiği görüldü.